Gallup'a göre Amerika'daki çalışanların yüzde ellisi işten ayrılmayı düşünüyor. Bu oran son on yıldakilerin en yükseği. Ve yine Gallup'a göre aslında bu işten ayrılmaların yüzde kırk üçü engellenebilir. Çalışanlar işi bırakmayı düşünüyor çünkü yüzde otuzu aldıkları maaştan ve yan haklarından memnun değil. yüzde yirmi biri yöneticileriyle ilişkilerinde mutsuz. yüzde on üçü şirket içerisindeki engel ve problemlerden rahatsız. yüzde on biri daha iyi bir kariyer arayışında. yüzde dokuzu iş yükü ve çalışma düzeninden memnun değil. Yine yüzde sekizi yöneticilerinin negatif tutumlarından şikayetçi. Ayrıca bu çalışanların yüzde kırk beşi yöneticilerinin iş motivasyonları ve şirket içerisindeki durumlarla ilgili kendileriyle hiç konuşmadıklarını belirtiyor. Yani çalışanlar basitçe dinlenmek, anlaşılmak ve birilerinin problemleriyle ilgilenmesini istiyorlar. Amerika'daki durum böyleyken Türkiye'deki vaziyet hiç de farklı değil. Çalışanların neredeyse tamamına yakını iş değiştirme niyetinde. Bunun nedeni yüksek enflasyon karşısında ücretleri eriyen çalışanların kendilerine sunulan en küçük bir ücret farkı içeren teklife olumlu yaklaşmaları. Bunun nedeni de şirketlerin çalışanlara ücret ve yan haklar dışında herhangi bir şey sunamaması, motivasyon mimarilerinin son derece zayıf oluşu. Yakın zamanda katıldığım bir toplantıda tanıdığım bir işveren çalışan bulamamaktan yakınırken nefes alsın yeter şeklinde bir ifade kullandı. Değerli işverenler, kurumlarınızdaki çalışanların sadece nefes almasını yeterli gördüğünüzde ne devir oranlarınızı düşürebileceksiniz ne de aradığınız çalışanları bulabileceksiniz. Gelin firmanızı geleceğe taşıyacak olan motivasyon mimarinizi birlikte kurgulayalım. Geç kalmayın.